Gelirim oğlum, ne demek ya? Ya tabii tabii uça uça gelirim. Ya sen bana iş de yeter ki. Tamam sağ olasın, hemen geliyorum ben, eyvallah eyvallah. Anne. Arda'nın işi çıkmış da tezgahıma bakar mısın yine diyor. Ben işportaya çıkıyorum.
Aman oğlum sıkı giyin. Zehir gibi dışarısı.
Giyinirim giyinirim anneciğim. Şurada hırka vardı. Onu giyeyim üstüme. Gerçi var ya anne. İnsan sokakta bağırırken ısınıyor biliyor musun? Ben de nasıl bağırıyorum ya? Beni görmen lazım. Şov yapıyorum şov. <laughs> Yani gerçi geçen gün kimse dönüp bakmadı ama.
Niye? Hepsini sattım diyordun.
O gün bütün tezgahı Raci abim satın aldı anneciğim.
Sebep? Ne yapacakmış o kadar limon sıkacağını?
Ya vicdanını temizlemeye çalışıyor. Ne sebebi olacak ki başka?
Yediler bir halt, şimdi temizlemeye çalışıyorlar. Aman bana evimi geri versinler de ben başka bir şey istemem.
Anneciğim, biz o evin üstüne bir bardak soğuk su içtik. Yani bunu kabullensen iyi olur. Onlar sana ev mevde almazlar. Sana ev alacaksa küçük oğlun alacak, tamam? <laughs> Hoş geldin baba.
Hoş geldin Arifciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırdır, nereye böyle?
Çalışıyorum ya lokantada.
Ha, doğru. Ben de iş buldum.
Aa.
Ay çok sevindim. Bak ben sana demedim mi sıkma kendini o kadar diye. Nerede başlayacaksın, dershanede mi?
Yok be Hicran'ım. Damadın okulunda hademelik yapacağım.
Aa, demelik mi? Ya baba, niye yaptın ki böyle bir şey? Yani sen eğitimci adamsın ya, ondan diyorum. Ne işin var yani ademelikle?
Oğlum annem bulaşık yıkıyor. Benim iş seçme lüksüm mü var sanki? Hem iş iştir değil mi?
Acele etmeseydin keşke. Ama sen bilirsin. Biz başımıza yağan bu karları eriteceğiz değil mi Arifciğim?
İnşallah Hicran'ım, inşallah.
Neyse. Hadi anne gidelim biz. Baba ya, Asiye'yi okuldan sen alır mısın?
Alırım tabii oğlum.
Hadi.
Bana bak Hicran'ım. Sen de çok yoruluyorsan çalışma. Nasılsa bir iş buldum artık ben.
Aa, ne münasebet. Artık paranın tadını aldı bu kadın. Bugüne kadar neden çalışmamışım ben? Hem para biriktiririz Arifciğim. Ne kadar çok çalışırsak o kadar iyi değil mi? Hadi oğlum.
Hadi. Baba görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler canım.
Hoşça kal.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı.
Yorulduysan hadi asla başını.